Herkese yeni bir videodan merhaba. Normalde aklımda hiç böyle bir açılış yoktu ama kar yağarken çekeyim dedim. Ne zamandır bu tarz bir video çekmek istiyordum. Umarım sizin de keyifle izleyeceğiniz bir video olur. İyi seyirler. Sabah kalktığımda böyle bembeyaz bir manzarayla karşılaşıyorum. Kar yağışı gece başlamıştı ve o zaman da çok güzeldi. Sabah uyandıktan sonraki ilk işim cilt bakımı yapmak. Cilt bakımından kastım ise nemlendirici sürmek. Önce dudağıma, sonra kirpiğime, sonra da kaşıma uyguluyorum. Benim dudağım kışları çok çatladığından ötürü nemlendirici bana iyi geliyor. Kirpiklerime de yaklaşık bir senedir uygulamaya gayret ediyorum ve kirpik uzamasına falan çok iyi geldiğini söyleyebilirim. Sonra kirpiklerimi kıvrıştırıyorum. Burada aynaya yaklaşmamın sebebi kirpiklerimin tamamını alsın diye. Yoksa kirpiklerimin yarısını alıyor, yarısını almıyor. Son hali de bu şekilde oluyor. Burada yüzüme yağ sürüyorum. Bu yağ hem sivilcelerime çok iyi geliyor, hem cilt lekelerine çok iyi geliyor, hem de yüze bir aydınlık veriyor. Yüzümün her yerini yağladıktan sonra ayrıyeten ellerime de krem sürüyorum. Cilt bakım adımlarım bunlardan oluşuyor. Genellikle zaten bunları yapıyorum. Ayrıyeten yazları sabun da sürüyordum. Tabii kışları onu yapmıyorum. Cildimi ekstradan kurutmasın diye. Burada zarar gören bir eşyamı tamir etmek için silikon tabancasının ısınmasını bekliyorum. Ne zamandır yapmam gereken bir işten ben erteliyordum. Siz, siz olun yapmayın. Burada yapıştıracağım yeri kontrol ediyorum. Nereden yapıştırsam diye bakıyorum. Tabii silikon tabancasının ısınması gerekiyor. Onu kontrol ediyorum arada. Tabii ısınmıyor. <laughs> Bayağı bir bekliyorum o yüzden onu. Biraz zorlansam da sonuç olarak hallediyorum. Burada ne zamandır tripodumun ayaklarını yapmak istiyordum. Ve tripodum yaklaşık iki aydır falan böyleydi. Normalde çok sallamıyordum işte hani bir şekilde idare ederim diye ama işte her elime aldığımda bacağının birisi elimde kalıyordu ve ya da yere düşüyordu. O yüzden bunu yapmam şart olmuştu. Ben normalde Japon yapıştırıcısıyla yapıştırmayı düşünmüştüm ama evde Japon yapıştırıcısı bulamadığım için silikon tabancasının daha mantıklı olduğuna karar verdim. Uzun uğraşlar sonucu bunu da hallettim. Allah'a şükür. Burada artık işim bittiği için silikon tabancasını temizliyorum kenarlara ve dibine bulaştığından ötürü.
Bu arada hala kar yağıyor ama çok güzel. Aslında hava çok soğuk değil ama soğuk. Böyle hani karın getirdiği bir soğukluk olur ya kar yağdığında. O hafif yumuşak soğukluk var yani. Ama bakalım <laughs> daha fazla soğuk olacak mı bilemiyorum. Ama şu anlık hava çok güzel. Burada da ne zamandır bitirmek istediğim kitabımı okuyorum. Tabii hala bitmedi. Doğum günümü aslında kendimi nasıl mutlu hissediyorsam, kendimi nasıl huzurlu hissediyorsam o şekilde geçirmeye çalıştım. Normalde doğum günlerimi videoya alan bir insan değilim. Bu seneye kadar yani. Ama bu sene YouTube'a başladığım için ve bunu sizlerin de görmesini istediğim için, hani sizler de böyle şeyler yapabilirsiniz diyerekten çekmeye karar verdim. Önümüzdeki sene çeker miyim bilemiyorum. Belki de çekerim Allah izin verirse. Zaten bu videonun amacı kendimi nasıl iyi hissediyorsam, kendimi nasıl mutlu hissediyorsam onları size yansıtabilmek. Doğum günleri dendiği zaman aslında bir taraftan yeni bir yaş aldığınız veya bir yaş daha <laughs> yaşlandığınız, bunu söylemek istemezdim ama yeni yaşınıza girdiğinizde aklınıza bir takım sorular takılıyor. Acaba bu yaşı nasıl yaşayacağım veya karşıma neler çıkacak, bu yaşımda neler öğreneceğim diye sorular gelebiliyor aklınıza. Biraz da günlüğüme bir şeyler yazıyorum. Yazı yazmak beni mutlu ediyor. O an beynimdeki düşünceyi bir yerlere aktarmak hoşuma gidiyor ve dönüp baktıktan sonra eğer o yazıyı beğendiysem daha güzelini yazmaya çalışıyorum. Ama şu da oluyor. Mesela sonradan yazdığım yazıyı da beğenmiyor da olabiliyorum. Yani körelmiş de olabiliyorum yazmaya yazmaya. Bu değişebiliyor dönem dönem. Yani bazen gerçekten hani iyi yazdığım şeyler de oluyor kendi açımdan. Ama bazen de tam tersi, hani bu olmamış dediğim yazılar da oluyor. Bir zamanlar hikaye tarzında bir şeyler yazmaya çalıştığım bir dönemim olmuştu. Ve gayet de güzel bir dönemdi. Bana da bayağı bir şey kattığını düşünüyorum. En azından kurgu olsun veyahut betimleme olsun, yazı stili olsun. Aslında benim yazı yazma alışkanlığım bir tık da günlük tutma alışkanlığıyla beraber geldi. Ben normalde çok yazı yazmayı seven bir insan değildim. Eğer günlük tutma veya yazı yazma alışkanlığımı nasıl kazandığımı merak ediyorsanız bunun hakkında daha ayrıntılı bir şekilde sizlere video çekerim. Bunun için aşağıda yorum kısmında belirtmeniz yeterli olur zaten.
Bu şekilde devam edeceğim. Yani bunu bozarsam bittik. Videonun sonu, dünyanın sonu. Şu an tripodum bu kadar uzanmadığı için dünyanın değil evrenin en çaresiz insanıyım. Ve burası yıllardır değişmeyen. Bir dakika ya, ben bir şey unuttum. Saçma sapan bir şekilde sanki ilk kitaplık videommuş gibi davranıyorum. Yani kırkıncıyı da çekmiyorum bu arada ama yani bu kadar acemilik de aşırı saçma. Işığı getirmeyi unutmuşum.
<laughs>
Göstereyim hatta. Özellikle şu tam olarak bana Willy Wonka vibe veriyor. Ve bence kapağı çok iyi. Ama yine de bana çok fazla genç kalıyordu. Aynı şekilde Fable'ın kapağı da çok
Kırtasiyeye gideceğiz babamla. Babamı bekliyorum şu an gelmesini. Ee, onun dışında kırtasiyeye giderken biraz yolu çekebilirim sizler için. <laughs> Yani çekmeye çalışacağım. Onu söyleyeyim. Onun dışında kırtasiyeden aldıklarımı da eve gelince sizlere göstereceğim zaten. Güncellemesi yapmak için açtım. Kar yağıyor mu diye baktım. Kar durmuş. Giderken, sabah giderken yani kar yağıyordu ve güzeldi, çok güzeldi. Ama şu an durduğu için biraz <laughs> üzülmüş olabilirim. Şaka bir yana. Hayırla bereketle yağsın inşallah. İşte şu an babamı bekliyorum. Durum güncellemesi bu kadar. Video çekiyorum da. Nereye gidiyoruz? Yoksa bana doğum günü sürprizim mi var?
Ha, sana hediye alacağım bak. Küçük.
Yeni eve geldik. Sizlere kırtasiyeden ne aldığımı göstereceğim. Şöyle stickerlar aldım. Aslında aklımda ne zamandır sticker almak vardı. Ama istediğim sticker'ı çok fazla bulamıyordum. Bunları bu arada telefon için veya başka şeyler için, yani kullanmak için aldım. Ee, hemen şöyle göstereyim. Birincisi şöyle. İkincisi şöyle. Şu çok şey değil. <laughs> Farkındayım. Yani bir şeyliği yok aslında ama file, çok flamingolu, anladınız mı? Gerçi flamingo temalı da.
Bir de şöyle aslında şununla şu aynı gibi. Bunu sırf yıldızları hoşuma gittiği için aldım. Şöyle. Bir de yeğenim için şöyle tatlı mı tatlı bir arabalı sticker buldum. Aslında bunun daha çocuk versiyonu vardı. Bu bir tık daha şey kaçmış ama bunu da seveceğini düşünüyorum. Çünkü araba bayağı seviyor arabaları. Böyle bir sticker. Videonun başında bahsettim mi hatırlamıyorum. Bir de ayrıyeten ödev çıktısı aldım. Onları göstermeye gerek duymadığım için şu an sizlere göstermiyorum. Şimdilik bu kadar. Belki kullandığım zaman sizlere de çekerim. Hangi <laughs> amaçla ne amaçla kullandım. Gerçi işte bir kulaklığıma takmayı düşünüyorum birkaç tanesini. Belki şey yaparım. Telefonun arkasına takarım. Onun için aldım çünkü. Aslında vardı bir tane daha elimde. Ablamla geçen sefer aldığımız ama o çok şey değildi. Hani bunlar gibi değil. Böyle daha farklı stickerlar diyebilirim. Şimdilik başka da bir şey almadım. Gösterdiğim stickerları aslında internetten almayı düşündüm. İnternette daha farklılarını almayı düşündüm. Ama dedim gerek var mı? Hani evinin yakında bir kırtasiye var zaten. Hani dibinde olmasa bile en azından yürüyüş mesafesinde bir kırtasiye var. Ve stickerları görüyorum ama hani birçoğu böyle uğur böcekli, cicili bicili, anladınız mı? Hani çok benim şeyime hitap etmiyordu. Hani istediğim sticker'a. Bunları da zaten gösterdiklerimi seçe seçe buldum. <laughs> Öyle söyleyeyim. Aralarından böyle bir iki tane seçtim. Ama içime de sindi ya. Öyle kötü de değil yani. Kullanılır.
Burada ne zamandır yapmak istediğim bir şey vardı. Dubai çikolatası. Önce kakao yağını eritiyoruz. Niye hazır çikolata alıp yapmadın diye soracak olursanız doğalından tercih etmeye çalıştık. Burada kavrulmuş kadayıfımızdan yaklaşık dört kaşık falan koyuyoruz. Yemek kaşığı. Normalde Dubai çikolatasını alacağım ya da yiyeceğim bir şeydi. Ama bir tık da merak olunca haliyle dedim deneyeyim. Ee, kavrulmuş kadayıfımızın üstüne tahin ekliyoruz burada. Yağ eridikten sonra üzerine kakao ekliyoruz. Orayı çekememişim. Ama bizim kakaomuz biraz fazla olmuş. O yüzden birazcık bittere kaçmış. Bir tık acıydı. Zaten yorumumu göreceksiniz sonda. Burada en son şam fıstığı ekleyip karıştırıyorduk. Tabii şam fıstıkları arada kaybolduğu için siz göremiyorsunuz. Biz de böyle dikkatli bakınca görebiliyoruz. Sonra elimde de çikolata kabı bulunmadığı için böyle küçük küçük, e, kağıtlarda yaptık ve gayet de güzel oldu. Yani çıkartması falan kolay oldu.
Güzel ana geldik. <laughs> Bunu o kadar izlediğinizin farkındayım ki. Neyse. Hemencik şey yapacağız. Kırmayacağım bu arada, direkt yiyeceğim. Çünkü zaten içinde ne olduğunu biliyorsunuz, anladınız mı? Neden kırasınız ki? Sadece tadını merak ediyorum şu an. Hmm. Bu da güzel. Ama şunu ekleyeyim. Biz, e, şey yaptığımız için, çikolatayı kendimiz yaptığımız için, yani şöyle anlatayım. Hazır çikolata kullanmadık. Zaten videoda da izleyeceksiniz. Bundan önceki çektiğim videoda. E, ve biz hazır çikolata kullanmadığımız için ve kakao kattığımız için bir tık acı. Onun dışında çok tatlı bir çikolata değil bu arada. Bizim yaptığımızdan normal gerçek orijinal Dubai çikolatası nasıl olur bilmiyorum. Tatmadığım için. Ama bitterlisi gibi <laughs> düşünebilirsiniz. Güzel ya. Ama çok tüketeceğim bir şey mi değil diye tahmin ediyorum. on üzerinden üç dört arası, üç buçuk hadi. üç buçuk diyelim. üç buçukta anlaşalım. Öyle. Diyeceklerim bu kadar. Deyip yemeğe <laughs> devam ediyormuşum. Şaka bir yana yetti ya. Vallahi. Ve normalde aslında Dubai çikolatası şeyini çekmeyecektim. Bu videoyu çekmeyecektim. Dedim ki hadi sen de bir çek hani. Çünkü bir tık daha farklısını yapacağımı bildiğim için. Hani farklısı dediğimde yani çikolatayı şey yap. Farklı oldu gerçi ya, şimdi yalana gerek yok. Çikolatayı kendim yaptım. Kakao ile gördünüz zaten. Annemin yardımıyla. Onun dışında içindeki Antep fıstığı da aslında Antep fıstığı, şey, Antep fıstığı ezmesi de aslında Antep fıstığı ezmesi değildi. Yani ezme şeklinde değildi. Krema şeklinde değildi yani. Daha doğru bir tabir oldu. Onu da biz kendimiz yapmaya çalıştık. O yüzden kendi çapımızda bir Dubai çikolatası oldu diyebilirim. Ama siz de yapın ya, deneyin. En azından dışarıdakine para vereceğinize evde yaparsınız, daha iyi olur diye düşünüyorum.
Burada da hep izlemek istediğim ama sürekli ertelediğim filmi izliyorum. Filmin ismini zaten videoya koydum, izleyebilirsiniz. Başta sarmayacak zannettim, sonra beğendiğim bir film oldu. Filme on üzerinden puanım dokuz diyebilirim. <laughs> Neden bu kadar yüksek verdim izleyince anlarsınız. Başta filme yedi buçuk sekiz verecektim. Sonra filmi izleyince dedim puanı yükselteyim. Hak ediyor çünkü. Tabii siz beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Hani izlerseniz mutlaka yorumlarda belirtin kaç puan verdiniz veya hani nasıl bulduğunuzu. Şimdi size minik bir açıklama yapayım. Benim doğum günüm aslında o çektiğim videonun olduğu gündü. Bu iki gün sonrası oluyor.
Bu videoyu çeken de ablam. Ablam normalde şehir dışında yaşadığı için benim doğum günüme gelmek istiyor. Bana sürpriz yapmak istiyor. Ben yirmi altısında gelecek zannederken o ertesi gün geliyor ve bana sürpriz yapıyor. Ve benim şöyle bir şeyim vardır. Mesela doğum günlerimde pastaya bakmayı çok sevmem. Hani o pasta o an bana sürpriz olsun isterim. Bu arada pastayı hiçbir şekilde görmedim. Doğum günümü böyle geçirmek beni hem mental anlamda hem de fiziki açıdan daha iyi hissettirmiş, ayrıca daha mutlu olmamı sağlamıştı. Unutmayın ki size özel gelen günlerde kendinizi iyi hissettiren şeyleri yapmak sizin için daha kıymetlidir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.